Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, 36. haftaya geldik. 36. hafta sonunda Galatasaray 2 maç kala şampiyonluğu ilan etti. Zaten daha önce kaç hafta önceden söylemiştim, şampiyon olur. Galatasaray maç kaybetmez demiştim. Kaybetmez veya kaybettirmez ama sonuçta kaybetmez çünkü <clears throat> sonuçta iyi atanla tutan iyiyse sonuçta başarıyı yakalıyorsun. Kiminki daha iyiyse o sonuçta gidiyor. Hakem desteği, hakem desteği, onların hepsi sonuçta hepsi hikaye oluyor. Sonuçta başaramadığınız zaman hepsi hikayedir. Başardığınız zaman da herkes arkanızdadır. Galatasaray'ı tebrik etmek gerekiyor. Sonuna kadar mücadelesini sürdürdü. Sürdürmeye de devam ediyor. Tabii iyi golcülerin olursa kaleci Muslera zaten <clears throat> bugüne kadar kazanılan şampiyonluklarının %90'ında etkisi var yani. Onu söylemekte yarar var. İyi bir kaleci her zaman başarıyı getiriyor. Bunu da görebiliyoruz yani. Bu arada Sivasspor'da ligden düşen 3. takım oldu. Daha önceden Adana Demirspor, Hatayspor ve şimdi de Sivasspor bir haftada dinleneceği için zaten ligde kalma şansı da kalmadı. Kaybettiğiniz zaman işte bunların zamanında işte doğru düzgün oynamadığınız zaman bunlarla yaşıyorsunuz. Sivasspor buralara düşecek bir takım mıydı? Değil. Ama işte oynamayınca bu işler olmuyor. Sonuna kadar mücadelenizi sürdüreceksiniz. Ligin işte 90 dakika artı hakem düdüğü çalana kadar. Bu bütün spor branşlarında böyledir. Bunu yapmadığınız sürece de başarılı olma şansınız yok. Bunu bir kez kafanıza yaz, yani bir yere yazmanız lazım. Evet, bu hafta <clears throat> daha doğrusu son 7 hafta oynanan maçlar genelde güzel oluyor. Düşecekler, şampiyonlar Avrupa'ya gidecekler. Bunların belirlendiği. Bu arada Samsunspor'da Avrupa gitme hedefinde. Şu anda 3. sıradaki yerini koruyor. Beşiktaş hemen arkasında. Bakalım ne olacak ligin sonuna kadar. Bunlar da devam edecekler. Trabzonspor'da kupada finali oynadığı için, Galatasaray şampiyon olduğu için zaten Trabzonspor otomatikmen gidiyor. Bakalım neler olacak orada. Diğer takım da belirlenmiş olacak. Evet, haftaya da sanıyorum, haftaya veya ondan sonraki haftada Bodrumspor şu anda potanın içinde görünüyor. Eğer Alanyaspor kazanamazsa, Bodrum kazanırsa iki maçı belki değişebilir mi? Değişebilir. Her an her şey olabilir. Yani 39-3 puanlık bir fark var. Her an her şey olabilir. İki maç kazanırsa, Alanyaspor'da iki maçı kazanırsa zaten ligde kalıyor. Hatta bir maçı kazanırsa averaj durumu nedir? Eksi 14'te. Tamam. Eksi 13'e eksi 10 kendi aralarındaki olaya da bakılır. Eksi 13 zaten Bodrum'unki. Yani büyük bir olasılıkla Alanyaspor bir maç kazanırsa ya da bir maç kazanıp bir de beraberlik alırsa gene kalıyor. Bakalım Bodrumspor'da son Şanslı takımlardan biri mi? Ya şanssız takımlardan biri olacak. İşte kendi sahasında berabere kalmasa 3 puan almış olsa şu anda 37 puan mı yapacaktı? Evet, 37 puan yapacaktı. Otomatikmen <clears throat> pardon 36, 37, 38 puan yapacaktı. O zaman gene tabii iki maç kazanmadığınız sürece olmaz. Sonuna kadar işte daha doğrusu zamanında tedbirler almasanız bunları yaşıyorsunuz. Evet, Fenerbahçe'de ligi ikinci bitiriyor. 3 yıldır ikinci bitiriyor. Galatasaray birinci bitiriyor. Demek ki bir yerde bir eksiklik var. Tamam, hakemler var. Yok demiyoruz ama sizin de level'ınızı arttırmanız gerekiyor. Mesela geçen sene Haybi'ye gitti mi? Gitti şampiyonluk. Orada da yine hakem desteği vardı ama en azından Fenerbahçe'nin kazandığı maçlar. Hatta Galatasaray deplasmanda 10 kişiyle 1-0 yenmişti. Bu sene iki maçı da kazanamadı. Beşiktaş karşısında kazanamadı. Kazanabileceği bütün maçlarda kazanamadı. Yani kazanamayınca başarılı olamıyorsunuz. Yenilgisi az olan takım sonuçta başarıya ulaşıyor. Şu anda da kafa kafaya lig 87'ye 87 <clears throat> gol Galatasaray attı. Fenerbahçe 86 gol attı. İki takım zaten ligin gerçekten sürklase eden takımlardan birisi oldu ama tabii Galatasaray kadar avantajlı olmadığı için Fenerbahçe şampiyonluk şansını da kaybettiğini her zaman olduğu gibi diyebiliriz. Çünkü işi zamanında tutmak lazım. Samsun'la kendi evinde berabere kaldığın sürece, daha doğrusu kendi evinde puan kaybetmeye başladığın an bu işten uzaklaşıyorsun. Rakip kazanırsa sen kaybedersen o zaman yine aynı şekilde. Şimdi Beşiktaş'a yenildin. Şampiyonluk şansın var mıydı? Vardı. Kaybettin. Onun için daha iyi oynaman gerekiyor. Kısacası bu. Kaçırmaman lazım. Ceza sahasına en çok giren takım Fenerbahçe, en çok gol kaçıran takım Fenerbahçe, direkten topu dönen takım Fenerbahçe. Eğer istatistiklerin hepsinde önde olabilirsin ama sonuçta kazanamadığın zaman hiçbir işe yaramıyor. Aynı takım. Mesela Kayseri'ye bakın. Galatasaray karşısında bir tane hata var. Onda da zaten gol atan iki, bir tane, iki, bir buçuk diyelim. Fenerbahçe karşısında nasıl oynuyor? Aynı Ramazan Civelek neler yaptığını gördük işte. Yani top eline geçtiği anda golü atıyor. Ne yazık ki burada da atamıyor. İlginç bir durum var da işte bunu da çözebilene aşk olsun. Yani çözmek mümkün değil. <clears throat> Hatıra binaen olunca da işte Avrupa'da asıl sonuçlar da ortaya çıkmaya başlıyor. O zaman da bir yere kadar gidiyorsunuz. Bir yerden sonra ne Mayıs'ı görebiliyoruz ne de bir şey. Bir başlangıçta hızlı hızlı gidiyoruz. Ondan sonra bir bakıyorsunuz dağılmaya başlıyoruz. Beşiktaş bile Atletico Bilbao'yu yendi. Fakat geldi Adana Demirspor'a yenildi. Yani inanılır gibi değil. Bir istikrar sembolü olacak bir takım da yok. Yani şu anda Galatasaray şampiyon oldu ama yani onda da yok. 3-0 ona geçtiği maçı 3-3'le verdiğini hatırlıyoruz. Yani o kadar saçma sapan işler yapıyorlar ki Eğer futbolun hani futbol kalitesi varsa bir takımda bunu yapmaması gerek. Ya daha doğrusu nasıl yapar ona da akıl sır ermiyor. Demek ki yetersizmiş. Bizim burada oynadığımız futbolun kalitesinin yetersiz olduğunu Avrupa'da görebiliyoruz. Evet, şimdi ligin açılış maçına gelecek olursak Adana Demirspor kendi sahasında Atakaş Hatayspor'a 5-0 yenildi yani. Bu hafta bu arada 30 gol atıldı. Yani geçtiğimiz haftalara bakarak biraz daha fazla gol atıldı. Adana Demirspor <clears throat> gençlerle oynuyor ama şöyle söyleyeyim. Yani bu transfer politikalarının yanlışlığı yüzünden işte bu takımların hep ceza alması, sadece bir hedef üzerine oynamaları nedeniyle hep de düşüyorlar. Çünkü belli 5 yıllık bir hedefi olan bir tane takım yok yani. Şampiyonluğa giden takım da dahil olmak üzere. Eğer bu sene şampiyonluk kaybedilseydi Okan'ı da gönderirlerdi. Böyle bir kafa var Türkiye'de. Atakaş Hatayspor bugüne kadar oynayacaktığında neredeydin diye sorarlar. Ne yazık ki yok. Şimdi ligden düşerken 5-0 değil 10-0'da yensen bir şey değişmiyor. Zamanında puanları almak lazımdı. Kazanman gereken maçları kazanmıyorsun. Ondan sonra da bu sorunları da yaşıyor. Her iki takım için de söylüyoruz bunu. Evet, Lider Samsunspor kendi sahasında Net Galiba Sivasspor karşısında 1-0 yendi ve Sivasspor'u ligden düşürdü. Tabii şimdi Samsunspor'da Avrupa hedefi var. Sivasspor'u da düşünmek lazım. Avrupa kupalarına giden, çok başarılı olan bir takım. Şampiyonları şampiyonluktan eden takım. Ama aynı şekilde Samsun da öyle mesela. Şimdi bu <clears throat> bir ayar bozulduğu zaman mesela Rıza Hoca'yı çok iyi bir şey yaşıyorlardı. Sonradan tuttular, değiştirdiler. Ondan sonra Bülent Hoca geldi derken ortalık karıştı. Bir türlü düzen tutmadı. Aslında çok iyi bir golcüsü de var mı? Var. Ama ne yazık ki bir sorun var. Sorunla bir türlü çözemediler. Her geçen günde erimeye başladılar. En sonunda Rıza'yı kurtarıcı olarak getirmelerine rağmen bunu yani niye gönderdin, niye getirdin? O da ayrı bir konu. Evet, Samsunspor Sivasspor'u yendi. Sivasspor daha doğrusu bir tane gol atıp üstüne yatmaya çalışan bir futbol oynuyordu. Ne yazık ki birkaç maçta böyle kaliteli futbolunu gördük ama diğer türlü eski Sivasspor yoktu yani. Onu söylemekte yarar var. Yani iyi futbol oynamıyor yani. O işte çıktığından beri böyle Sivas'ın deplasmanının zor olduğunu herkese gösterirken ne yazık ki bu sene onu yapamadı. Yapmadığı için de ne yazık ki lige de veda etti. Evet, Samsunspor'da <clears throat> Avrupa şansını sürdürüyor. Samsunspor da bir ara bocalama dönemi yaşadı. Zaten bu takımlarda bir istikrar olmadığı için bunlar hep başlarına geliyor. Bir bakıyorsunuz pat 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 maç kaybetmeye başlıyor. Ondan sonra <clears throat> geri biraz toparlamaya başlıyorlar. Gene de kadro iyi ama Fenerbahçe beraberliğinden sonra 4-5 maç kaybetti Samsunspor'da yani. Evet, Sipahi Bodrum kendi sahasında Trabzonspor karşısında öndeydi. Daha sonra Trabzonspor beraberliği yakaladı. Yani işte level'ı arttırmak lazım. Daha iyi oynaman lazım. Oynamadan kazanamazsın yani. Yani şimdi bir tane atayım üstüne yatayım. Gerçi futbol olarak fena değildi Bodrum ama sonunu getiremiyor. Getiremeyince de işte bir penaltı veya bir şey olduğu zaman otomatikmen olay bitiyor. Yani penaltıda penaltı mı değil mi? İşte onlar da bütün mesele burada yani. İncelemelere rağmen ya işte ya anlatamıyoruz bazı şeyler. Onun için adam penaltı dedikten sonra bitiyor iş yani. Olay onu kapanmıştır. VAR'a rağmen bazen penaltıyı vermiyorlar. Bazen de veriyorlar ama Bodrumspor'da yani şöyle söyleyeyim yani son haftalarda son 10 haftadır falan güzel futbol oynuyor ama bir türlü gol atamazsan işte gol pozisyonuna giriyorsun. Golü atamadığın zaman da başarılı olamıyorsun. Trabzonspor da aynı şekilde mesela. Son haftalarda toparlanmaya başladı. Yoksa çok gerilerdeydi yani. Çok da iç açıcı bir durumu yok Trabzonspor'un da yani. Onu da söylemekte yarar var. Kupayı da kaybetti. Kupada hele hiç futbol oynamadı yani. Şöyle kupa maçına bir baktığınız zaman yani göremiyorsunuz yani futbol namına bir şey yani onu da ayrıca bir değerlendiririz. Evet, Galatasaray kendi sahasında Bellona Kayserispor'a şans tanımadı. Kayserispor'un bırak oynamasını yani tek kale oynar gibi oynuyor. Şimdi bir de ceza sahasında 3 tane adam bırakıyorlar. Bu da anlaşılır gibi değil. Kayserispor iyi futbol mesela oynuyor ama niye burada oynamadı onu da düşünmek lazım. Ama Galatasaray ona şans tanımıyor. Mesela ceza sahasında 3 tane Kayserisporlu varsa 7 tane Galatasaraylı var. Yani birinden olmasa birinden dönüyor. Önce şut atıyor. Attığı şut da mutlaka bir yerden dönüyor. Döndüğü zaman da biri tamamlıyor. Sonuçta golü atıyor. Gol ve goller de atabilir. Daha fazla da atabilirdi yani. Yani Kayserispor bilmiyorum şimdi hocası neye göre bakıp neye göre futbol oynatıyor onu da düşünmek lazım. Geçen hafta Cardozo hat-trick yapmasına rağmen burada pozisyon bulmasına rağmen golü atamadı. Son penaltı da penaltı değildi yani. Onu da hani yani penaltıya da penaltı gibi bakmak lazım ama ne sonuçta veriyorlar. Değişen bir şey yok. Biz ne desek boş. Hakem ne derse o oluyor. Onun için de Galatasaray'ı tebrik etmek lazım. Kayserispor eğer böyle davranırsa ne durumu nasıl bakalım. Kayserispor toparladı. Ta nereye 44 puana çıktığı için rahat. Onun için de umurunda değil. Yani futbol namına da bir şeyi yok şu anda. Sahasında zaten 3 puan aldı. Bir de Fenerbahçe'den aldı 4 puan, otomatikman 44'e çıkınca o düşme hattından otomatikman kurtuldu yani. 2-3 maç kazanırsanız zaten her şey değişiyor. 3 maç kaybederseniz her şey değişiyor yani. Böyle bir ligdeyiz. Fenerbahçe kendi sahasında İKAS Eyüpspor'u yendi 2-1. Daha önceden deplasmanda ya pozisyona giriyorsun. Şimdi ele de ele değmedi gene bir sürü pozisyonla karşı karşıya. Adam sana hata yaptırmaya çalışıyor. Sen daha hala aynı yerde yaşıyorsun.
Golü o kadar zor atıyor ki Fenerbahçe. Zaten tek sorunu buydu. Yani 3 yıl değil 10 yıldır aynı sorun var. Golü kolay atarsan başarı gelir. Zaten gol yiyor. Gol yemeyen takım yok. Ama siz golü daha çok fazla atarsanız o karşılaşmayı kazanıyorsunuz. Mesela şimdi bakıyorsunuz Avrupa'da işte hiç gol yemeyen takım gidiyor orada dağılıp geliyor. Ama siz daha fazla atarsanız maçı kazanıyorsunuz. Mesela 3-0'a getirmek her zaman başarıyı sağlar. 3-0'dan maçı da verirseniz zaten artık yapacak bir şey yok. Yani ona da artık o kadar da geri olmamak lazım diye düşünüyorum yani. Fenerbahçe <clears throat> Eyüpspor karşısında iyi oynadı. Gerçi Eyüpspor Ahmet Kutucu falan gittikten sonra bir dağıldı. O da aynı Samsun gibi bir şey dönemi yaşadı. Göztepe'yi deplasmana yenen tek takım ne olduysa oldu. Ondan sonra bir dökülme başladı. Bir türlü toparlanamıyor. Üstelik de takım aynı takım. Teknik direktör de aynı. Ama olmuyor. Hiçbir şey değişmedi. Sadece bir tane futbolcunun gitmesi her şeyi değiştiriyor mu acaba? Değiştiriyor herhalde. Onu da görebiliyoruz yani. Corendon Alanyaspor kendi sahasında Beşiktaş'ta karşılaştı. Beşiktaş <clears throat> Fenerbahçe yendi, Adana Demirspor yendi ama Alanyaspor karşısında ne yazık ki onu sağlayamadı. Pozisyon çoktu. Fakat Alanyaspor ilk şeyde öne geçmeyi başardı. Zaten ilk dakikada golü yediğiniz zaman onu çıkarmak için uğraşmak zorundasınız. Yani nasıl söyleyeyim yani 90 değil de 180 dakika oynamış gibi olursunuz. Çünkü efor sarf ediyorsunuz. Onu da kontrol etmeniz lazım. Kontrol etmediğiniz zaman da işte bunun acısını çekiyorsunuz yani. Sonradan beraberliği yakalamak için büyük bir mücadele. Ondan sonra da işte galibiyete ulaşacaktı. Semih'in attığı golde orada faul vardı, iptal ettiler. Yani hayret nasıl ilginç, bazen ediyorlar bazen etmiyorlar. Takıma göre o da değişiyor da. Evet, Alanyaspor ligde kalmayı başardı. Beşiktaş da 3. lig için şansını zorluyor ama bakalım ne olacak. Samsun ona şans tanıyacak mı? Hep beraber göreceğiz. Onvo Antalyaspor kendi sahasında Gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaştı. Gaziantep Futbol Kulübü <clears throat> futbol olarak fena değil ama ne yazık ki o da Selçuk da herhalde istifa etti. Yardımcı antrenör mü bakıyordu? Yani her iki takımın da gol pozisyonları vardı ama sonuçta gol atmaya kimsenin niyeti yoktu. Kalecilerin işte Abdullah'la öbürü tam iyiydi. Onların muhteşem kurtarışlarını izledik yani. Gol de olmadı. Çaykur Rizespor kendi sahasında haftanın en gollü maçı Göztepe'yi 6-3 yendi. Oynanınca futbol böyle oluyormuş işte. Böyle oynarsanız da güzel oluyor işte. Zaten şu son iki maç anlatacağım. İki maç gerçekten muhteşemdi. Her iki takım da oynarsa bol gol seyredebiliyoruz. Zaten futbolun meyvesi gol olduğuna göre sürekli atak yapıyorlardı. Atakların sonunda da gülen taraf Çaykur Rizespor oldu. Çaykur Rizespor hem kazandı hem rahatladı hem de ligden düşme şeyini biraz olsun yok etti yani. Son iki maçta eğer bir mucize olmasa şu anda sorun yok gibi.
Ama hiçbir şey belli olmaz. Eğer iki maç üst üste kaybedersen her şey değişebilir. Onun için dikkat etmekte yarar var. Yani bir maç daha kazanırsa yani ligden düşme şeyi olmaz. Göztepe zaten ligin göz dolduran takımlarından biriydi ama o da öyle diyoruz da 11, 12 tane maç kazanmış. 11 beraberliği var, 11'de mağlubiyeti var. Şimdi Göztepe'yi hepimiz baktığımız zaman Göztepe muhteşem futbol oynadı diyoruz değil mi? İşte bunu göremiyoruz. Ama şöyle bir bakacak olursan iki takım var şu anda ligde. Biri Galatasaray, biri Fenerbahçe. Onun dışındakilerin hepsi en az yenilen takımdan biri de Beşiktaş. O da 7 mağlubiyeti var. Yani şöyle bir baktığınız zaman başarılı takım yok. Yani Trabzonspor'a bakıyorsunuz 12, 11, 11 Göztepe ile aynı. Yani bu mudur başarı yani? Yani ilginç şeyler oluyor yani. Ama Çaykur Rizespor oynadığı futbolla, attığı gollerle gerçekten muhteşem bir futbol seremonisi izletti. Göztepe'de farkı azaltmaya uğraştı ama ne yazık ki onda başarılı olamadı. 3 o attı, 6 da o attı. 9 golle haftanın en gollü maçı oldu. Belki sezonun en gollü maçlarından biri oldu sanıyorum. Kasımpaşa kendi sahasında <clears throat> Rams Başakşehir'le karşılaştı. Başakşehir öne geçti. Sonradan Kasımpaşa beraberliği yakaladı. Kasımpaşa öne geçti. Geri beraberliği yakaladı. En sonunda Başakşehir son golü atarak karşılaşmayı 3-2 kazandı. Haftayı da galibiyette kapattı. Bu arada Konyaspor bu haftayı dinlenerek geçirdi. Şimdi Osimhen de gol krallığında devam ediyor. <clears throat> Haftaya neler olacak? Haftaya zaten herkesin yeri belli. Sadece düşecek takımlardan biri belli olacak. Bir de Avrupa'ya gidecek takımlardan birisi belli olacak. Eyüpspor 10 ve Antalyaspor ile karşılaşıyor. Gaziantep, Eyüpspor, Antalyaspor, Eyüpspor herhalde yener diye düşünüyorum. Gaziantep Futbol Kulübü de Kasımpaşa ile karşılaşacak. Gaziantep Futbol Kulübü de sahasında zaten iyi ama Kasımpaşa'nın ne yapacağı belli olmuyor. Gidiyorsun, bir bakıyorsun hiç yenileceği takıma yeniliyor, yenilmeyeceği takıma da yeniliyor. Göztepe Galatasaray maçı var. Evet, güzel bir maç olur. Her şeyden önce her şeyin sonucu belli olduğu için kıran kırana geçer diye düşünüyorum. Ya da Galatasaray artık lig sona erdi diye düşünür mü, düşünmez mi bilmiyorum. Ama Göztepe sahasında iyi futbol oynayan takımlardan biri, sadece Eyüpspor'a yenildi. Belki Galatasaray'a da yenilebilir mi? Yenilebilir diye düşünüyorum. Evet, Başakşehir ama yenebilir de, o da belli değil yani. Tabii futbol oynarsa, futbol oynamadıktan sonra yapacağımız bir şey yok. Başakşehir kendi sahasında Adana Demirspor'la karşılaşacak. Favori takım Başakşehir. Adana sürpriz goller atıyor ama yeterli değil. Beşiktaş kendi sahasında Çaykur Rize ile karşılaşacak. Beşiktaş sanıyorum bu maçı farklı kazanır diye düşünüyorum. Konyaspor'da kendi sahasında Corendon Alanyaspor ile karşılaşacak.
Evet, Konyaspor dinlemiş bir takım. Alanyaspor'a herhalde taviz vermez. Farklı kazanır diye düşünüyorum. Trabzonspor kendi sahasında Samsun Karadeniz derbisi olacak. Trabzon Samsun'u yenerse, Beşiktaş da Rize'yi yenerse, yani Karadeniz takımların elinde her şey. O zaman her şey değişebilir. Belki Beşiktaş üçüncülüğe yerleşebilir. <clears throat> Kayserispor'da Spey Bodrum'la karşılaşacak. Kayserispor'un düşme şeyi yok. Bodrum kazanırsa orada da 36-39 olur. İşte Alanyaspor'un maçı önemli. Konya Alanya maçıyla Bodrum Kayseri Bodrum maçı gerçekten önemli maçlardan birisi. Hatay Spor'la da Fenerbahçe karşılaşacak. Hiç kimsenin bir beklentisi yok. Bakalım nasıl bir maç olacak. En azından futbol olarak güzel bir futbol olur, bol gol olur diye düşünüyoruz. Ligin son 2 haftasında. Evet, herkese yeni sezonu tabii bekliyoruz. 2 hafta zaten artık formalite gereği maçlar olacak. Bakalım neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.